Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte SLENDRİNA THE CELLAR oynayacağız. İlk videom olarak böyle bir korku oyunu tarzı bir şey çekmek istedim. Bu oyunu daha önceden oynadım ben bu arada. Bir iki kere yani. Öyle söyleyeyim. Play diyelim bak. Cellar 1, Cellar 2, Cellar 3. Bu arada ben bu Cellar'ı eskiden şey zannediyordum böyle. Cellat gibi dini terim zannediyordum mal gibi. Sonradan anladım. Mahzen demekmiş. Gittim arattım Google'dan mal gibi. Neyse şimdi şurada şey yapalım. Neyse tam böyle geri geldim. Şimdi sesini birazcık açalım oyunun. Şu seviyeyi bence bir dakika. Şöyle şimdi Cellar 1'e gireceğiz. Cellar 2'de iki kapı oluyor. Yok. Cellar 2'de bir kapı oluyor. Cellar 3'te de iki kapı oluyor. Değişik bir şey var öyle. Şimdi Cellar 1 oynayacağız. Şimdi yani ilk video böyle biraz korkalım falan. Easy medium olmaz. Hard'da başlayalım direkt. Bakalım bitirebileceğiz mi? Bu arada bilmeyenler için böyle nasıl lan bu oyun? 8 tane kitap toplayacağız, sonra bir exit'e falan geleceğiz. Bak. Şey yazıyor, yazı veriyor, ne yazıyor? You first need to find the bilmem nesi. Tamam, şu sensitivity'yi ayarlayalım. Böyle. Bir kere deneme yaptım oyunda. Ay, en baştan ölüyorduk ya. Çok zor abi bu artık. Direkt önümüze çıkıyor. Al kitap. Şuradan gidelim. Bak bak bak. Bak. Bak tipe bak bak. Hoplayacak üzerimize şimdi. Ha, hoplama. Nerede bu? Yok. Şuraya da bir bakalım. Bu ikisi aynı yol mu lan? He, şu arada geçiş var doğru. Şuradan şöyle gidelim. Labirent gibi burada ya. Bir de hatırlıyorum böyle uçan kafa gibi şeyler geliyordu. Hani şu Slender'ın annesi midir nedir var ya. O falan uçarak geliyor bilmeyenler için. Ben de bütün spoilerları verdim neyse. Şimdi şuradan geçelim şöyle. Ha, ben normalde şey oynuyordum. Medium oynuyordum. Şimdi böylesine hard gireyim dedim. Hem videoda çekiyorum. Bu kanalın ilk videosu olacak. Yani korku oyunu olsun istedim. Hem daha çok korku oyunu çekeceğim zaten bu kanalda. Aa! Şey falan da oynadım ben bunda. Ha bittim lan buraya. Bitti herhalde, sonra geliriz. Şuraya girelim şimdi. Daha çok işte dediğim gibi korku oyunları falan çekeceğim. Aa, anahtarı harcadık. Ha. Ya anahtar boşa gitti ya. İçeride hiçbir şey yokmuş. Şuraya bakalım. Burada böyle. İşte korku oyunları falan çekeceğim daha çok böyle. Yani Brawl Stars falan da çekmeyi düşünüyorum. PUBG de çekebilirim belki. Çoğu şey çekebilirim. FNAF falan çekeceğim ileride. Eğer kanal falan tutarsa böyle videolar. Ona göre. Yalnız biz şuradan sadece bir tane kitap bulduk. Burada ikinciyi bulduk. Sıçacaklar bizim ağzımıza. Şöyle gidelim. Bak çıkacak arkamda. Oh! Sıçtım.
Ezberledim artık oyunu. Dur sesini açayım. Çok pis geliyor ya. Çıkma. Hı. Çıkmıyor. Bak bu oyunu bir kere hard'da oynadım. İki kere yok. Bir kere ya da iki kere normalde oynadım. Bir kere hard'da oynadım. Ona direkt öldüm ilkten. Şu an iyi ilerliyorum. Şöyle gidelim buradan. Karışık burada çok. Şey oynadım. Ne oluyor? Kim andırıyor ya? Bir şeyler oluyor galiba oralarda ama. Şöyle gidelim. Bak çıkacak. Çıkmadı. Bir nokta doğru gitse şaşırırım. 8'de 3. Şöyle bir sağa bakalım. Ah, dehşet burada. Aç aç aç, nasıl kilitli ya? The door is locked. Ben İngilizce sıfır. Düşünmüyorum o yüzden. Bak şu oda İçeride vahşet işlenmiş. Buraya girmeyelim. Şöyle kapıların arkasına bakıyorum, bazen çıkabiliyor. Bak her an önüme bir şey atlayacak gibi ya. Odalar bomboş. Bak kesin anahtar istiyor. Dedim. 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 Burada da kimse yok. Aa! O ne ya? Ha işte uçan kapı var dedim ya. SLENDRİNA'ymış bu. Gördünüz değil mi onu? Onu gördünüz değil mi? Ben yok. Ben niye düzgün korkamıyorum? I ne ya? Buradan şöyle sağa dönüp. Boş oda. Burası yolun sonu. Şuradan gidelim. Ya çok karmaşık burada ya. Nereden geldiğimi unuttum. Kaybolacağım. Orada 8'de 4 bulduk. Bitiremeyeceğiz galiba. Aha! Çok pis ya. Çok pis ya. Ay. Lan yeter artık. Lan! Bakmayacağım. Bakmayacağım. Abi kitapta. Ya yeter artık şunu ya. Anahtar. Sıçayım ben senin oyun gibi. Kaç dakika oldu? 6 dakika. Şu kayıt şey... Annem. Şu kayıt şeyi de ekrana çıkıyor ki. Bak her yere koyabiliyorum, çok iyi. Şöyle koş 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 koş. Bitti mi ya bura, bir dakika. Geldiğim yerden geri gitmeyeyim. İşte kapı yok ki, nereden gitmiyorum? Var mı lan yoksa? Ani karar değiştiriyorum çok. Yokmuş. Bakalım iyice şuralara.
Geldiğimizi bulmaya çalışıp yeter ya. Her yerden çıkıyorlar. Şive geldi bir dakika. Her yerden çıkıyorlar. Şurayı çok... Aha açalım. Açalım mı? Bir bok yokmuş. Boşu boşuna açtık. Anahtar da gitti ya. Şuralarda da yok. Yok yok. Burada yok. Ha, baktık her yere ya. Hiçbir yerde yok. Burada kilitli bir yer var böyle. Bakayım etrafıma, burada yok. Şu uçan şeyden gelmiyor bayağıdır. Bura nere? Burada kilitli. Oho. Bu ne? Lan gene nasıl aynı yere geldik? Sıçacağım bu ne ya? Dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere geliyoruz. Şuraya bakalım. Sesi bir tık aç. Bir şey gördüm. Ha, görmemiş. Bak şurada da sökülmüş kapılar var. Değişik gözüküyor çok. Şuradan gidelim. 8 6. Gene aynı yere geldik. Lan çıkış yolunu bulamıyoruz. Dedeni yiyeyim. Dedeni yiyeyim. Gittin mi? Gitmiş. Gitti. Gitti. Ya git artık, git git. Şuradan geç. Ben şuradan geç. Oğlum. Abi bizi takip ediyor bu. He. Ha gitmiş. Bulamıyorum bu arada yolu ya. Baktım her yere. Şöyle şuraları da bakayım. Falan filan. Bak. Ölecektim bu arada evde. Tamam yok. Şu sağa bakalım. Yok. Solda yok. Şu exit door'un yazdığı yere gitmeye çalışıyorum da yok. Bak. Bak gitti. Şuradan gidelim. Bura mı çıkış bura? Ayrıldı yol mu lan yoksa bura? Dur bir gidelim. Heh, şuradan gideceğiz. Tamam bulduk yolu galiba. Galiba değil. Kesin bu yol yani. Başka yol kalmadı zaten. Sıçayım ben böyle oyuna. Ya kaç tane yol var? Yok. Burada. Bak bombok bir yere çıkıyor bunun sonu. Bak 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 biliyorum ya, biliyorum ya. Dediğim gibi.
Bir dakika. Gittikçe yaklaşıyor ya. Ne? Sıkıştım kaldım. Ben nasıl gideceğim? Lan gidemem bu arada. Lan yok, çıksana şuradan. Çıkmıyor ya, çıkmıyor ya. Gittikçe yaklaşıyor. Oha! Gir içime gir. Koş koş koş. Arkamda değil mi? Ağzına sıçayım. PZV koyun. Önümüze bir çıkmaz yolu bırakıyor. Koyuyor. Yok yol yok. Ha, buradan gideceğiz o zaman. Tamam çözül. Bana buraya bırakın siz. Çözüldü iş. Bakayım ha. Ha, buraya geldik ya. Ha geldik. Tamam. Exit door. Şuraya bakalım. Şuraya dikkatli bakamadık. Bir kitap burada olabilir. İbne Slender'ın kafası vardı. Hüplettik onu orada. Koş! Dedeni yiyeyim. Gitti. Biz zaten başka kapı gelmez ki bize. Her an gelecekmiş gibi hissediyorum ya. Ama açılan bir kapı. Kesin kitap var bak. Abi facecam açık olsa şu an var ya. Daha çok şey anlayacağım. İleride açarım facecam'i, şimdi açmayacağım. Ha çıkmaz. Baktığımı sikeyim yani. Bakayım. Yok burada. Aa, kitap. Anırma anırma. Çıkma önüme. Çıkma bak. Bir kitap kaldı şurada Allah aşkına. Video bilmem kaç dakika oldu. Keseceğim çoğu yerini. Boş boş geziyorum 2 saattir. Boş boş geziyorum. Gene aynı yere geldik. Yok ya, 2 saattir arıyorum, yok. Acaba burada değil mi? Bir dakika. Hayır. İçime gir, içime gir.
Bak çıkma artık. Çıkma. Çıkma. Yeter. Bir dakika videoda ne oynasam ya? FNAF Granny falan olabilir. Bakarım ona sonradan karar veririm. Abi yeter, çıkma çıkma. Aa! Yok. Bulamıyorum. Yok, 2 saattir arıyorum, yok. Artık çıkmaz daha ya. Ya da burada değil. Şu ileriki yerlerde olabilir. Neyse bulamadık. Daha fazla uzatırsam video 15 dakikaya falan da geçecek. Daha edit yapacağım. Video büyük ihtimalle 10-11 dakika olacak. Neyse bu videoda bu kadardı. Yani bir dahaki videoda ne çekeceğim bilmiyorum. Yani rastgele bir şey çekerim. Bu video sevilirse devamını da getiririm. Şu Cellar 2 ya da bunu bitirmeye çalışırız bak. Bu video izlenirse, güzel bir izlenirse bunun ikincisini ağzını sıçayım. Bunun ikincisini çekerim yani. Falan filan bitirmeye çalışırız o zaman. Bu videoda bu kadar da görüşürüz. Bye.